Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bin aydan hayırlı olan Leyle-i Kur'an'a kavuşturan sonsuz keremine hamdolsun. Kur'an-ı Azimüşşan'ın şanlı elçisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam olsun. Karanlık gönüllere ışık, hasta kalplere şifa, yolunu kaybedenlere hüda olan, insanlığı cahiliyeden asr-ı saadete yücelten, ayetleri muciz, hükmü kıyamete kadar baki olan Kur'an gecesinde, Kadir gecesinde dualarımızı makbul eyle. Bu sene gönlümüz mahzun, kalplerimiz buruk, mabetlerimiz öksüz, teravihlerimiz ve mukabelelerimiz kimsesiz kaldı. Kıymetini anladık huzurunda olmanın, sağlığımızın, afiyetimizin. Özledik tekrar aynı coşku ve heyecanla omuz omuza saf tutmayı, secde etmeyi, hep birlikte el açıp amin demeyi. Her ne kadar bazı neticeleri ağır olsa da unuttuğumuz değerleri hatırlatan, her ne kadar bize musibet ve afet gibi görünse de hikmetini öğrettiğin şu salgın afetini bir an önce atlatmayı bizlere nasip eyle. Ya Rab, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza edalar ihsan eyle. Bu salgın afeti sebebiyle vefat eden kardeşlerimize ve tüm geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Şu zorlu salgın sürecinde fedakarca mücadele eden tüm hizmet erbabına güç kuvvet ihsan eyle. Yaptıkları hizmetleri dergâh izzetinde makbul ve salih ameller cümlesine dahil eyle. Her türlü gafletten sıyrılmış vaziyette eski sevinçlerimize, huzurumuza, işimize, gücümüze sağ selamet vaziyette kavuşmayı nasip eyle. Gerek kıymetli öğretmenlerimize, gerekse de sevgili yavrularımıza şu zorlu eğitim sürecinde güç, kuvvet ve istifade kabiliyetleri ihsan eyle ya Rabbi. Öğrettiklerimizi ve öğrendiklerimizi hayır yolunda ifa etmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Ya Rab, şu mübarek Kadir Gecesi hürmetine tüm mazlumlara, evlerinden ve yurtlarından çıkarılmış mağdurlara kurtuluş nasip eyle. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım.
Kur'an ayı Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'i hatmeden öğretmen, öğrenci ve onların kıymetli aile mensuplarının hatimlerini makbul eyle. Sevabından tüm öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin ve onların kıymetli ailelerinin cümle geçmişlerini hissedar eyle. Ölmüşlerinin ruhunu şad, hayatta kalanlara da sağlıklı ve hayırlı ömürler ihsan eyle. Yapılan hatimler yüzüsü hürmetine öğrencilerimizi derslerinde ve sınavlarında muvaffak eyle. Gönüllerindeki hayallerine ve hedeflerine ulaşmaları hususunda kendilerini muvaffak ve muzaffer eyle. Leyle-i Kadir'in cümle insanlık aleminin Kur'an'ın eşsiz nuruyla ışıl ışıl parladığı bir gece olmasını bizlere nasip eyle. Bin aydan hayırlı müjdeleri bağrında taşıyan şu mübarek gecenin feyzinden ve bereketinden istifade edebilmeyi hepimize nasip ve müyesser eyle. Ramazan'ı uğurladığımız bu son gecelerde Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda şefaatçi ve memnun eyle, hakkımızda şikayetçi eyleme. Bir dahaki Ramazanlara da bayramlara da kavuşmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi her türlü felaketlerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Kadir gecemiz mübarek olsun. Rabbim hepimizi nice kadirlere, bayramlara ve Ramazanlara ulaştırsın. Rabbim kabul eylesin.